İyi akşamlar arkadaşlar. İlk sorumuzla başlıyoruz. 100 ile 200 arasındaki sayıların toplamını hesaplayıp label 1'de gösteren program kodlarını yazınız. Evet, formumuza bir tane buton, bir tane label ekliyoruz. Daha sonra butonun click olayına kodlarımızı yazıyoruz. Bir tane toplam değişkeni tanımlıyorum. Int toplam, başlangıç değeri ne olsun? 0 olsun. Daha sonra for döngüsünü yazıyoruz. For. Evet, iki defa tab tuşuna basıyorum. 100 ile 200 arasında, 100 ile 200 arasında, eğer 200'ü dahil etmek istiyorsanız i küçük eşit 200 diyorsunuz. Ne yapacak? İşte toplam değişkeni eşittir toplam artı i. Bunun anlamı şu arkadaşlar. Döngü her bir hareket ettiği zaman ne yapacak? İ değişkeni içerisindeki sayıyı toplam değişkeni içerisine atacak ve bu şekilde ne yapmış olacağım arkadaşlar? 100'den başlayıp 200'e kadar devam ettiği sürece ne yapacak? Bütün sayıları toplam değişkeni atmış olacak ve 100 ile 200 arasındaki sayıların toplamını bulmuş olacağım. Şunu arkadaşlar, bu uzun yolu, bunu alışkanlık haline getirin arkadaşlar. Bunun yazımı bu şekilde yapacağız. Artı eşittir i. Toplam artı eşittir i. Ne demek? Toplam eşittir toplam artı i. Evet, en son bittikten sonra ne yapacağız? Label 1'in text'i eşittir toplam nokta toString. Neden toString? Çünkü toplam bir integer değerdir. Nesneler ne yapıyor? Integer, daha doğrusu sayısal değerler almıyordu. String ifadeye çevirmemiz gerekiyordu. Onun için ne diyorum? ToString ile toplam değişkenini string ifadeye çevirip label 1'in text'ine yapıyorum. Yazdırmış oluyorum. Evet, çalıştıralım. <clears throat> Evet. Hesapla dediğimiz arkadaşlar ne yapıyor? 100 ile 200 arasındaki sayıların toplamını ne yaptı? Label'ın 1'in içerisine yazmış oldu. Evet, bu örneğimiz bu kadar arkadaşlar. Gelecek örnek görüşmek üzere. Hepinize iyi akşamlar.